Nursel, sen bu dönemi yazmak istiyor musun? Bir kitapta toplamak ister misin?
Yazdım işte ama <laughs> onu toparlayanabilen aşk olsun.
Ama toparlanması lazım. <laughs>
Bir de yazarken de birçok kere şunu söyledim ben de. Kendimle de konuşuyorum ben de.
Hı hı.
Ben bunu neden yazıyorum?
Tam onu diyecektim ben de.
Birine mi yazıyorum? Hep bu soruyu sordum. Biri okusun diye mi yazıyorum? Yani birine mi derdimi anlatmaya çalışıyorum? Ben mi iyileşiyorum? Yazdıkça iyileştiğimi fark ettim. Sonra bunu birçok kişi okumalı dedim. Yani şöyle ben hani hep güçlüyüz, güçlü olmalıyız. Bir sürü bununla ilgili podcastler var, sosyal medya bununla ilgili, psikologlar bununla ilgili bir sürü şeyler anlatıyor ya. Ben bunu gerçekten küçücük yaşımdan beri nereden nasıl yapıyorum bilmiyorum ama ben bunu yapan ve uygulayan biriyim. Ya bu çok özel bir duygu ve güç. Sonrasında bunu okumalı insanlar. Yani bakın böyle bir şey var. Bu güç hepimizde var. Sadece bana verilmemiş. Yani başımıza bir şey geldiğinde, o yere düştüğümüzde defalarca düşeceğiz. Hayat böyle çünkü. Ayağa kalkılabileceğini ben defalarca kez deneyimlemiş ve başarmış biriyim. O yüzden bu çok özel bir güç. Ve görüyorum ki bu güç herkeste var ama kimisi suçlamayı tercih ediyor. Kimisi düştüğü yerden etrafına bakıp niye beni kimse kaldırmıyor demeyi tercih ediyor. Orada kalmayı tercih ediyor. Bir bakıyor ki ömür geçmiş. Halbuki düştüğünüz yerden, kırıldığınız yerden daha güçlü kalkmak diye bir şey var ya, bu gerçek. Bu gerçek yani gerçekten. Ben şu an kendi gerçekliğimi, bu inandığım hayatım boyunca yaşadığım şeyi bu yaşımda bir daha gerçekleştirdiğim için yani böyle inanamadım, gurur duydum. Ben de çocukluğumla en çok yüzleştim.
Hı.
Çünkü ben hiç böyle şey bir çocuktum ve öyle bir genç kızdım. Acımadı ki, tamam bir şey olmaz. Hiç arkasına bakmayan bir bireydim hayatımda. Hiçbir zaman. Çünkü bakarsam daha çok düşerim, orada kalırım diye hissediyordum. Bence öyle olurdu çünkü güçsüzdüm. Ama şu anda bakabilecek ve o güçte bir kadınım. Bütün yaşadığım her şeye dönüp bakmazsam nasıl ilerleyeceğim ben? Bu kafayla bütün taşları kaldırdım. Bahar temizliği yaptım bak ama öyle böyle değil. O taşı kaldırdım, oradan başka Nursel. Bu taşı kaldırdım, başka Nursel. Candan Erçetin'in bir parçası var. Parçalandım. Sesin çok güzel ya biliyorum de.
Hı hı. <laughs> Biliyorum.
Bana söyle de düşüp biliyor musun?
Biliyorum.
Ay çalışmadın ama yani inanın ki benim bu sürecimin özeti o şarkı.
<laughs> Biliyorum. Olsun, ben sana şurada da söylerim onu, bir şey olmaz.
Lütfen rica ediyorum. Çok yani böyle istenir mi bilmiyorum. O şarkı Benim şarkımmış.
Tabii ki.
Ben onu çok dinliyordum ama birini diyor yüksek dağların tepesinde bıraktım. Kurda kuşa yem olsun diyor. Birini en derin denizlere attım. Kimse bulamasın diye. Ben öyle yapmışım. Öyle ayakta kaldığımı zannetmişim. Ama bak bir yerde patlıyorsun. Yani acımadı ki diye bir şey yok. Çocuklar bile düşünce hemen annesine sarılır, yarası sarılır ki iyileşsin, değil mi? Ben hiçbir yarama bakmamışım. Bu yazmak ya inanılmaz bir şifaydı.
Çok yorucu değil mi?
Ağır gelmiyor, zor gelmiyor çünkü ben bunu böyle mış gibi yapmıyorum. Ben çok mutlu biriyim. Yani çocukluğumdan beri ben böyle kuş uçar, kuşa merhaba derim. <laughs> Onunla konuşurum, çiçek öperim. Hiç tanımadığım birinin kahkahasını duysam yan tarafta böyle onları izlerim ve gülerim, onlarla mutlu olurum. Ben gerçekten mutlu biriyim ve kendini böyle mutlu edince iyileştireceğine inanan biriyim. Keşke herkes bunu fark etse. Somurtan insanları hiç sevmem. Yani sürekli şikayet eden insanları sevmem. Herkes kendi hayatından sorumludur. Ve hayatı nasıl yaşamak istiyorsan bunu sen seçiyorsun. Hayat bence seçimlerden ibaret.
Doğru. Evet.
Bir sürü zorluklar, acılar yaşamış olmana rağmen bu kadar güzel şeyler anlatıyor olman o kadar değerli ki.
Hepsini mükafat olarak görüyorum ben. Benim de demek ki yolum buymuş. Sorduğunu unuttum.
Ben bir şey söylemek istiyorum. Ben de neşeli çocuklardandım ve o neşemi kolay kolay bir şey bozamazdı. Özetle söylüyorum şimdi çünkü senin hikayeni konuşuyoruz.
Hayır, herkesin aslında hikayesi çok benzer.
Ama senin hikayen bu. Herkesin yaratılışı farklı, doğası farklı.
Evet.
Bazı insanların olduğu yerde bunu yapma imkanları yok. Yani bunu ben yükselen burç, alçalan bir şey ben bilmem oraları. Ama herkesin doğası bambaşka ya.
Ben de bilmem.
O naturayla ilgili bir şey. Bu bize ait olan bir hediye ve şükretmeyi de biliyoruz bununla ilgili. Ama muhtemelen çocukluğunda sen bu kadar neşeliyken sadece çocukluğunda değil yetişkinliğinde de o neşeden arıza çıkaran insanlardan bahsediyorsun aslında somurtan dediğin.
Evet.
Somurtup bize zarar veren değil. O onun seçimidir. Herkes her yerde çok mutlu olmak, gülmek zorunda değil.
Evet, evet, evet. Teşekkür ediyorum düzeltmen için. Evet.
Ama bu çünkü zaman içinde çok hasar vermiştir muhtemelen sana. Ukalalık yapmak istemem ama o girdiğimde benim o yüksek enerjimden ötürü canı sıkılan birinin olduğunu hissediyor olmak. Şimdi şöyleyim artık uzun süredir. Onun bana yönlendirdiği o enerjiyi almak zorunda değilim ki.
Hı hı.
Bundan etkilenmek zorunda da değilim. Ben kötü biri değilim ki. Çok neşeliyim diye biri bana <laughs> nasıl kızabilir?
Hı hı.
Bu çok tuhaf bir şey.
Şöyle, şunu demek istedim.
Buradan belki farkında olmadan hasar almış olabilirsin.
Öyle anlaşıldıysa çok teşekkür ediyorum. Şunu düzelteceğim o zaman. Şunu diyorum. Şimdi ben annesiz babasız yetiştirme yurdunda büyüdüm. Şimdi ben bu kadar aile kavramına önem verirken işte eşin değeri, annelerin değeri, yani evde şurada anlaşamayabiliriz ya annemizle, değil mi?
Hı hı.
Anlaşamayabiliriz.
Çok kötü bir anneniz de olabilir. Hiç yemek yapmıyordur, sizi hiç anlamıyordur. Ama bir anneniz var. O annenin kıymetini bilmen gerekiyor. O anneyle ilgili şikayet etmemen gerekiyor. O anne de senin bir yansıman. Sen de onun bir yansımasısın. Bunu fark etmek gerekiyor. Yani hayatında başına gelenlerle ilgili şikayet etmek yerine bu bana ne öğretiyor, ne anlatıyor? Aşırı empatik biriyim. Fazla. O yüzden hastalandım ben. Çok fazla ağlayan, çok fazla, yani o çocukluğumda yani ben de hayatımı biliyor musunuz film karesi gibi izlemek isterdim.
Ben de o yüzden buradan örnek verdim zaten.
O kadar çok ağlayan bir çocuktum ki aynı zamanda. O mesela bir de böyle soğuk camlara böyle kafamı dayayıp böyle bağıra çağıra. Ama sonrasında okey, hadi bakalım yeni bir gün, yeni arkadaşlarım. Yani takılmıyorum ben. Başıma gelenlere tüh ya Allah beni nasıl yarattı görüyor musun sen, niye hep bu benim başıma geliyor değilim. Bu bana ne öğretiyor diyen biriyim. Ve görüyorum ki öğretiyor. Ben şu anda yeniden doğduğumu tabir ediyorum. Öyle hissediyorum.
Öyle de hissettiriyorsun.
Bambaşka bir Nursel doğdu. Yani çok derinleştim.
Zaten o böyle bir klik gibi bir şey. O böyle o kapı açılmış ve bundan sonrasında akışa bıraktığında, bu çok moda bir laf oldu ama o anlamda kullanmıyorum bu sözcüğü.
Evet.
Gerçekten tamamıyla, tam anlamıyla bıraktığında, gelen her şeyin bir sebebi olduğuna inandığında hiçbir şey aksi gitmiyor ki.
Teslimiyet. Evet.
Ya araba bozulduğunda da bir şeyden korunuyorumdur muhtemelen. Evet böyle ya bunu birine anlattığında gerçekten öyle bakabiliyor musun sürekli diyor. Evet bakabiliyorum.
Bakabiliyorum.
Yani bir gün yazlığın penceresinin camını kırıp bir kedi girmiş, odada doğurmuş, yavrular bir şey ve bize haber geldi. Biz Ayvalık'ta ev gittik oğlumla ve o süreçte de ona çok hızlı girdim örneğe de her şeye olumlu tarafından bakmayı öğretiyorum. Daha küçük o zaman 6-7 yaşlarında ya da 8 öyle bir şey. Eve girdik ama tabii bir zaman geçmiş, içeriden onlar sesleri duyana kadar yemekler getirmiş. Ne halı kalmış, ne perde kalmış, ne yatak ve çok enteresan benim dolabıma girip doğurmuş. Ve yavrular da oğlumun odasındaki yatakta.
Ay.
Aa.
Çok acayip. Fakat yerde o kadar korkunç <laughs> pislikler var ki bütün bu romantizmin ötesinde kestik. Gece ağzımda bir tülbent, elimde çamaşır suyu ve çekiçle kırıyorum artık o kuruyan pislikleri, özür dileyerek anlatıyorum. Çünkü oğlum yatakta böyle bana şey dedi, evet bunun hangi iyi tarafından bakacağız anne? <laughs> Kediler bilmem ne yapmış anne, şimdi bunu ne yapacağız diye.
Çok tatlı.
Hiçbir şey yapmayacağız, sadece temizlik yapacağız bununla ilgili dedim. Ama o anda bile buna gülüyor olabilmek ve evet.
Ama o çocuğuna verdiğin, öğrettiğin şey ne orada?
Bak senin yatağında yavrular, burada bir koku var.
Evet, yani müthiş bir örnek.
Yalnız o müthiş bir şeymiş ya.
Çok, çok acayip değil mi?
Senin dolabında,
Evet.
Evet.
oğlunun yatağında çok.
Ama biz bunu gördük. Başka biri görmeyebilirdi bunu. Öf, evi ne hale getirmişler deyip.
Evet. Evet.
Ama ben şeyden anlıyorum. Perdede minik minik ya oğlumun perdesinde o tırnak izleri.
Anne benim yatakta yatmış, onun rengini biliyoruz çünkü tüyler orada. Ama önce kapağını açıp kıyafetlerimin içinde bir güzel doğurmuş yani. Müthiş bir hikaye ama nereden baktığımızda.
Senin oradaki merhametin, o çocuğa aşıladığın hayvan sevgisi hayatı boyunca unutmayacak onu.
Evet. Aynen öyle işte.
Nursel rahatsızlığında biraz önce söyledim. Candan Erçetin'in neydi para?
Parçalandım.
Parçalandım.
Parçalandım şarkısı. Peki başka mesela hangi kitap, hangi film, hangi müzik, böyle örnekler var mı?
<gasps> Biliyor musunuz ben normalde böyle çok dizi izleyemeyen biriyim. Dijital platformları daha çok izleyen biriydim. Televizyonum bozuldu. Ben televizyon izlemeyi de sevmem. Televizyonum bozuldu. 15 yıllık falan bir televizyonmuş zaten. Kızım bana hatırlattı. Almadım ki yapayalnızım evde. Asla almadım. Bir tane bilgisayarım var. Şimdi kocaman da bir kitaplığım var benim. Şimdi ben şöyle çok eğitilerek büyüyen bir çocuk değildim. İlleri gezdiğim programda bana bir kitap aşkı geldi. Hep böyle havaalanlarında kitapçılar var ya, kitap okuyanları hep çok severim. Ama böyle hani o bir örnektir ya, alışkanlıktır ya, ben de o yoktu yani gerçekten. 15 yıl önceden bahsediyorum. O havaalanlarında ya öyle boş saatler geçiriyorsun ki, kafan o kadar dolu ki, o kitapçılar benim bir hoşuma gitmeye başladı. Bak şimdi. Yani hemen kapak, kitap kapaklarını çok fazla kapak seçip kitap aldığım oldu.
Hı hı.
Arkasını okuyup beni yakalayanı çok enteresan fark ettim ki beni yakalıyorsa içine girebiliyorum o kitabın. Roman çok okuyamadığımı fark ettim. Kişisel gelişim kitapları inanılmaz okudum. Benim hafızam senin kadar iyi değil ama ben de inanılmaz düşünürlerle tanıştım. Ne kadar cahilmişim dedim. Son 3 yıldır da inanılmaz yine sığlaştığım bir dönem olduğunu fark ettim. Çok yoğun çalışıyorum, gece 2'de eve geliyorum, sabah 6'da işe gidiyorum. Böyle sığ bir hayat yaşıyorum. Bu dönem bana İlber Ortaylı da hastalanmış aynı dönemde. Ben dedi ki, hiç unutmuyorum onun videosunu izledim. Ben bu dönemi dedi, tabii ki çok güzel geçireceğim dedi. Kitaplar yazacağım dedi. Okumak istediğim çok kitap var, onları okuyacağım dedi. Ben de ding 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 ampuller. Ben böyle en iyileri taklit etmeyi çok seven biriyim. Ben de öyle yapacağım dedim. O kitaplığımı tozlanmış artık. İndirdim, sevdiğim kitapları ayırdım. Ben de çok hafıza <laughs> problemi var.
Okuduğum kitapları unutmuşum. Şiir kitapları çok severim. En çok Zülfü Livaneli'nin kitaplarını okumayı seviyorum. Bir de gerçek hikayeleri çok seviyorum. Tasvir deniyor değil mi? Bazı romanlar perdenin gölgesinden bilmem böyle yapıyor ya. Ben onları okuyamıyorum. <laughs> Bilmiyorum neden. Okuyamıyorum. Çok kitaptan soğuyorum nedense. Hiçbir fikrim yok. Kitabı okuduğumda akmalıyım. Eğer kitap iyiyse ben 2 günde okuyorum. Ne kadar kalın olursa olsun. Gece gündüz böyle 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 sayfalar gidiyor. Yani iyi kitabın, o iyi anlatımın, o gerçek hikayelerin hastasıyım.
Çok güzel.
Çok güzel anlattın ya. İnşallah ekran başında izleyenlere örnek olur senin bu hikayen. Çünkü birçok kişi aynı süreçten geçiyor.
İnşallah.
Kimse karamsarlığa kapılmasın.
Dolu dolu. Bu bir mükafat.
Evet.
O zaman size verildiyse bu bir mükafat. Ne yapmak istiyorlarsa, mesela piyano çalmayı çok severim. En çok kızıma onu öğretmeye çalıştım. Hani yapamadıklarını yaptırırsın ya çocuğuna. Ay nota falan unutmuşum ama ne yaptım? O kadar bilgilendirici şeyler var ki en sevdiğim melodileri tırın baktım yapabiliyorum. Açıyorum önüme, unutursam tuşlara yazıyorum. Çalışıyorum, kafamı meşgul ettim. En sevdiğim tablolar yaptım. Resim çizmeyi çok severim. Hayatım boyunca niye çizmemişim? Neler neler yaptım. İçimden bambaşka bir ben çıktı ve o yüzden diyorum iyi ki kanser olmuşum. İtici geliyor insanlara ama hayır ya, bu bir mükafatmış. Kendimi bulmam için, yeniden tanımak için. 45 yaşından sonraki Nursel'e hayranım, sabırsızlıkla <laughs>
Ay
Çok güzel.
bekliyorum.
çok güzel. Sağlık durumun şu anda nasıl, ondan da bahsedelim.
Bilmiyorum. Şey diyorum yani, şöyle bakıyorum, ben dünyaya ölmeye geldim. Hepimiz öyle. Bir gün hepimiz öleceğiz. Ölmekten korkmuyorum. En azından ne kadar farkında yaşarsam bundan sonraki hayatımı, ne mutlu bana. Ben bunu fark ettim şu an. Bundan daha mutlusu yok. 6 ay sonra her şey olabilir. Olabilir.
Ve herkes için aynı şey
Aynen
Evet, evet.
geçerli zaten.
öyle. 6 ay değil 6 dakika
Yarın ne olacağını bilmiyoruz.
Aynen öyle.
Yarın bir şey olabilir.
sonra 6 saat sonra olur.
Buradan çıkarken bir şey olabilir. O her an her şey olabilir. Hayatımızı, her günümüzü dolu dolu yaşamak diye bir şey var gerçekten.
Aynen öyle.
Doğru, aynen öyle.
Kesinlikle.
Seni çok iyi gördük ama.
Gelmiş geçmiş olsun.
Çok iyiyim çünkü.
Kesinlikle.
Evet, çok güzel gördük, çok iyi gördük.
Maşallah.
Radyoterapiden çıkıyorum. Çok ağır bir şey radyoterapi almak.
Tabii ki.
Sabah çekime gidiyorum. Hiç radyoterapi almış gibi değilim. Saçım yok ya. Çıkarıyorum kül kedisi gibi. O aynadaki o Nursel'e bayılıyorum. Bebek gibi, hani sıfırdan doğan, hani saçsız bir bebek gibiyim şu an. <clears throat> Bayılıyorum. Bayılıyorum. <laughs>
Biz de sana bayıldık.
Evet, harikasın Nursel.
<laughs>
Vallahi.